Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Biliyorsunuz Godzilla etkinliğinin bitmesine dört gün gibi bir süre kaldı. Biz de son yumurtalarımızı altıda altı yapacağız. Ve bu görmüş olduğunuz üç hesabın da yumurtalarının açılımını şahsen ben yapacağım gülüm. Uğurlu parmaklarımla.
Şanssız parmaklarımla demek istedi herhalde. Bakalım üçümüzden hangimiz şanslı göreceğiz arkadaşlar. Ben de çok heyecanlıyım. Bu sefer sensiz hiç yumurta kasmadım. altıda altı yapacağız inşallah.
Üçümüze de arkadaşlar bir adet efsanevi yumurta garantisi sözü veriyorum. Sizler like'ı atın, gelin biz de hızlıca yumurtalarımızı toplayalım. Gelenek olarak ilk maçımızı sizlere izleteceğiz. Geri kalanları topladıktan sonra öyle geleceğiz. Şimdi arkadaşlar ejderhayı bana bırakıyorsunuz. Yandık. Karşıda Melodi Hanım var. Ejderha ile ben direkt ben bunları bir tokatlamaya gidiyorum. Olay size.
Başlayacağım şimdi senin Melodi hanımına ya.
Melodiyi karıştırma.
Zaten baloncu var elimde.
Şuna bir tane vur. Bir tane daha vur. Sonra bir kükre. Nereye gidiyor la bu?
Abi bunların mutasyonları var. Ben var ya öldüm ki.
E şu bu ejderha gidiyor. Oğlum kükrememe rağmen sen nasıl böyle gidebiliyorsun? Utanmaz herif.
Şu Pem'i almamız lazım.
Allanmaz herif. Hem sen de gülüm. Ben de şu Kamil'e kilitleneceğim.
Ben bu ayıyı nasıl alabilirim?
Allah Allah. Oğlum ölsene lan. Aa, buzun canına bak. Buzun canı bir kaldı. Neyse sizde olay. Ben gidiyorum kırmaya.
Buzu alamadım. Pem'i aldım.
Buzu da artık Yusuf kardeşimiz alsın.
İnşallah elinde Frank var. Bir zahmet alsın.
Şunu şöyle bir patlatsam ama yani bana niye kilitleniyorsun ki böyle hanımefendi?
Melodi gel buraya.
Arkadaşlar hızlı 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 kasacağız. Oh be.
Melodi gel buraya.
Öldüm vallahi ben. Yandık, geliyorlar, hem de sağlam geliyorlar.
Ulan var ya Melodi aldım bunu.
Lan hadi ver ejderhayı. Ver ulan. Ulan kükredim, niye olmadı? Aa!
Öl artık ya.
Yanlış yere gitti, kükredi, saçmalığa bakın.
Yandık. Yıktılar burayı. Sen git ejderha olup şeyi yık.
Gel buraya gel. Yavru ejder gel. Tamam gitti. Şimdi biz saldırıya geçiyoruz gülüm benim. Ya Allah bismillah, kimseden korkmayın.
Ben savunmada mı kalsam?
Sen istediğini yap. Olay senin kontrolün altında olsun. Baksana onların ejderhası bana gelmiyor. Hiçbir gelse var ya. Direkt ben yıkıma odaklanmış.
Şu an kim önde? Onlar önde ve hepsi yine geldi. Eyvahlar olsun.
Yusuf git istiyorsan yardıma Yusuf.
Tek başımayım. Üçü de burada ya. Yardıma gelsenize.
Yo adamlar kırdı ki. Kesin kırdı. Biz çok gerideyiz. Hani dedik belki beraber olur da.
Ben ne yapabilirim abi? Üçü de burada. Yediler beni ya.
Yusuf git lan yardıma Yusuf. yüzde yedi kaldı.
Yusuf bir tokmak atsa.
Yok gülüm yok, adamlar aldı ya. yüzde dört. Ben de bayağı kırmıştım biliyorsunuz mu? Sağlık olsun arkadaşlar ya. Devam edeceğiz. Arkadaşlar şükür bir maç kazandık. Şu anda dörtte bir ilerliyoruz. üç tane kaybettik. Günün ilki şu anda herkese gelmiş olması lazım. Şu ücretsizleri siz açın aşkım benim.
Hemen açıyorum yavrum.
Hadi bakalım. Bak benim destansı oldu bile. Oyun bunu gizemli yapmazsan tokatlarım. Çok badireler atlattık biz bunu kazanabilmek için. Hadi Allah cezanı vermeyene çıktı yüz mücevher. Allah bereket versin.
Aşkım ben açamadım. Gelmedi bana bir şey.
O zaman bir daha girelim haydi. Arkadaşlar sinirden çıktım. altıda beş yaptık. Gördünüz hızlı hızlı açtım. Ne çıktı? Yeni kostüm Robo Mike. Efsaneviden bir tane ya, altıda beş sinirden var ya, takıma hemen şöyle sinirlendim. Hem Yusuf'a sinirlendim hem kendime sinirlendim. Ulan şansa bak ama ne çıkardım. Demek ki arkadaşlar altıda beş yumurta, yani altıda bir yumurta yapınca bu çıkıyormuş. Gülüm sana ne çıktı?
Ben açayım mı?
Aç gitsin ya.
Açmadım da.
Vallahi sinirlendim arkadaşlar ya. Ulan
Süper Ender oldu. Destansı oldu şu an.
inşallah sana da efsanevi olur gülüm, ne diyeyim.
Yok. Destansı da kaldı. Sprey geldi.
Arkadaşlar nasıl dönüştü bu Dynamic? Ben anlamadım. Robo Dynamic iyi mi kötü mü? Yorumlara yazarsınız. Vallahi ya altı tane maç girdik. beşini kaybettik. Sinirden var ya deliye döndüm. Oyun biter bitmez zaten hızlıca tık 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 bastım, gördünüz.
Şanssızlık reis. Karşı tarafa bir köpek geliyor zaten. O köpek her şeyi hallediyor. Bir şeyler atıyor.
Vallahi billahi ya. Neyse ama bir tane efsanevi kendimi çıkardım. Yusuf'a ne çıktı acaba?
Bana sprey çıktı vallahi destansı. Şu an kazanan sensin. Yusuf'a ne çıktı soralım.
Yusuf sana ne çıktı? Yusuf garibime ender yumurta çıkmış. Ulan yine benim sinirimi geçirecek bir şey çıktı.
<laughs>
Size o da çıkmadı. <laughs>
Harbiden şu an biz yani Yusuf'la biz ne yapalım yani? Sen yine efsanevi aldın.
Arkadaşlar beşe beş savaş topu gelmiş. Bildiğiniz biz Manchester City rakipte işte e, Amele Balgam Şalgam Spor olacak. Değiştir kardeşim Mike'ını. Değiştir.
Biz de bir beşe beş maç atalım. İlk defa atacağız bu arada. Çok merak ediyorum. üçe üçünü çok attık da. beşe beşi nasıl olacak ya? Kaleler daha mı büyük acaba?
Çok güzel, ben oynadım. Karlı bir harita. Kar yağıyor. Çam ağaçları var. beşe beş savaş topu.
Hadi bakalım. Sen ne diyorsun ya? Biz şu anda Santiago Bernabéu'da mıyız? Gülüm.
Bak en sevdiğim haritalardan bir tanesi olabilir bu. Ben sana diyeyim aşkım.
Ne atıyor lan bu?
Çok güzel.
Bu arada yeni çıkardığım Robo Mike hakkındaki düşüncelerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Sinirle çıkardım daha doğrusu. Normalde totem falan yapardım, onu da yapmadım.
Top nerede? Topa geliyorlar.
Top sol tarafta onların kafası.
Gole geliyor gole.
Aa, gol attı ki. Kale neresi ben kaleyi daha bilmiyorum.
Burası burası.
Oha, çok büyükmüş de kale gülüm.
Kale büyük, alan da büyük işte. Adam gole geldi var ya.
Tamam, çevirdik çevirdik arkadaşlar. Herkes rahat olsun. Bu olay tamamen bizde. Savunmacımız yok. Defans hattımız çok zayıf. Bak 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 bak.
Topu attım ileri.
Bir dakika, şu Mortis'le bir ilgilensek. Ben şuraya bir tane. O ne lan, beni yanına çekti. Sağ ol kardeşim benim. Adam yanımdaymış.
Attınız mı o golü?
Yok gülüm, golü falan atacak kimse yok orada.
Ulan bıktım lan sizden, gidin. Geliyor geliyor.
Aa geliyor, El Primo geliyor. El Primo'yu da geçirtmezsiniz herhalde ya.
Topu aldım.
Ulan hırbu niyaziler. Benim adım Robo Mike. Adamın aklını alırım. Zengin. Topu ben bir alsam var.
Uy aşkım buraya da bir tane at.
Aşkım bir şey diyeceğim. Ben sanıyorsam attı.
Gole gittim. Rahat olun.
Ama bak birbirimize o kadar güzel bir asist yaptık ki orada sen farkında değildin.
Mükemmeldi aşkım. Farkındaydım, yanımdaydın.
Şimdi şu El Primo'yu bir saf dışı bırakalım. Çok güzel.
Top gelince ileri atın direkt.
Aynen öyle bak, çok mantıklı teknik direktör Jose Mourinho. Ayşo Reis'i dinlememiz gerekiyor.
Ulan oradan biri çıktı.
Zınk!
Geliyor. Geliyor Mortis geliyor.
Mortis sabaha kadar gelemez gülüm, rahat ol.
Geliyor, geldi sağdan.
Ne zamandır da kullan... Hayır! Atamazsın! Aa.
Geliyor dedim.
Ama savunmaya çalıştım. Yapacak bir şey yok. Takımda bir problem var arkadaşlar. Yeni acil bir şekilde yıldız oyuncu ben olmuşum. Koskocaman takımda.
Şimdi bekleyin. Ben bir karakter değişikliğine gideyim de siz görün.
Hadi değiştir gel bakayım. Bu sardı ya beni arkadaşlar.
Var ya artık benden kurtuluş yok. Hadi bakayım başlat.
Yaktım oğlum çıranızı sizin. Beni deli ettiniz. Yeni transferleri yaptık arkadaşlar. Transfer sezonu açılmış da ayıptır söylemesi. Burada bir bo var. Aferin oğlum sana.
Defansta kalmıştım.
Ne defansı, ne forveti gülüm benim. Tamamıyla bam güm dalıyoruz. Hop oraya bir roket.
Atın o golü, oyalıyorum.
<laughs>
Uy var ya ben oyaladım, siz attınız.
Helal olsun. Burada beşe beş daha sarıyor lan üçe üçten gülüm.
Sarıyor bu harita da süper bir harita yalnız.
Aynen, karlı mallı böyle ambiyansı güzel. Bizim Nou Camp'a benziyor arkadaşlar.
Atın.
Ben gençliğimde Nou Camp'ta, Santiago Bernabéu'da, El Clasico'da falan çok oynadım biliyorsunuz mu?
Şuna bak. Şeyi fark ettin mi? Sonda beşini de almışız. Beş kişi gol atmaya gidiyoruz.
O harbiden ha. Rakip zaten bir kill almış totalde, onu da bu almış.
<laughs>
Ve arkadaşlar son ücretsiz yumurtamız da geldi. altıda beşin vermiş olduğu, işte altıda birin vermiş olduğu sinirden dolayı bunu parçaladım. Gülüm sana ne çıktı?
Bana hiçbir şey çıkmadı.
Benim moralim çok bozuldu ama.
Ama bugün bana ne çıktı? Günün ilk kazanan yumurtaları var ya, iki tane kazanılıyor.
Ee?
Ondan Tiki'nin hiper şarjı çıktı.
Eh, hiçbir işe yaramaz o be. Ama benim gönlüm el vermedi. Bu videoda madem ben bir tane kostüm aldım, sana da almamız yok mu?
Nasıl alacağız?
Gülüm mücevherlerinle.
Alabiliriz.
Ne alalım? Hangi kıyafet istiyorsun?
Bu sefer ben seçeyim değil mi aşkım?
Sen seç aşkım benim. Ben şöyle bu sefer kışkırtma yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü çok sinirliydim bugün. Yani altı tane yumurtanın nasıl beşini kazanamadık? Takım arkadaşlarım yüzünden. Benlik bir problem yok.
Ben şimdi o kadar şey yaptıktan sonra senin sinir olacağın bir şey yapmak istiyorum. Gördükçe babamı hatırlatacak sana. Bir tane kostüm var. Adı da Zalim Bibi. Ve ben o kostümü alırım.
Nasıl? Harbiden zalim diye bir kostüm mü var?
Evet, alayım mı?
Zalim Hikmet amca gelir aklıma gülüm, alma onu, o ne ya?
Zalim Bibi aldım gitti reis.
Dur ben gireyim hesabına, ben alayım bari.
Başka bir şey alırsam bozuşuruz.
Tamam tamam.
Yemin et.
Vallahi. Arkadaşlar Ayşe Reis'e şimdi canlı canlı kışkırtma.
Bak beni sinirlendirme.
Hemen şöyle B'ye bir tane ayı B kostümü, ne kobe B kostümü alayım mı gülüm?
Eğer onu almazsam bir daha gelmem.
Uğur Böceği B falan.
Hayır dedim. Hayır, kullanmıyorum.
Ya reis zalim bibi ne ya?
Zalim Bibi istiyorum.
Bekçi bibi.
Zalim Bibi.
Bu ne bibi?
dokuz yaptım ben Bibi'yi. Sen ne diyorsun?
Oho, zalim bibi ne reis, şu tipe bak ya. Tam zalim Hikmet amca tipi var ha.
İstiyorum. Tam zalim Ayşo gibi olacağım. Onu istiyorum. Bak başka bir şey alırsam bir daha oynamam seninle.
Ya Allah Allah, tamam gülüm aldım. Hadi hayırlı olsun zalim bibi.
İşte bu.
Bu karakterle ama oynadığını görmeyeceğim.
Yo, hep onunla oynayacağım.
Ayşe bununla oynama vallahi benim moralimi bozarsın ha.
Oynayacağım. Sana ne? Seni sinir etmek için aldım. Sen misin o kaka spike alan?
Neyse arkadaşlar, Ayşe Reis de bu videoda kostümsüz gariban kalmadı. Bana çıktı madem ona da çıksın. Ne bu? Zalim. Zalimin kızı Ayşe. Hadi arkadaşlar videoyu beğenmeyi.
Biz zaten beleşe bir şey alamıyoruz reis. Ben kendi emeklerimle alırım. Kankiler, zalim bibimi beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bu arada bu Robo Mike da iyi mi kötü mü onu da yazın yorumlara kankiler. Hadi görüşürüz.